Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle bütün ülkemizin başı sağ olsun. Tüm ülkemize geçmiş olsun. Büyük bir imtihandan geçiyoruz. Rabbim sabır ve dayanma gücü ihsan eylesin. Deprem bölgesinde vefat eden, bu afette vefat eden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Enkaz altında yardım bekleyen mümin kardeşlerimize, bütün insanlara en kısa zamanda ulaşılma gücü ihsan eylesin Rabbim devletimize ve yetkililere. Tarihte eşi benzeri az rastlanan büyük bir afatın içindeyiz. Hem şiddet açısından, hem kapladığı depremin kapladığı alan açısından, hem de özellikle süre açısından inanılmaz bir imtihandı. Ben depremin olma videolarını seyrettiğimde 1 dakika 40 saniye gibi muazzam bir süreden bahsediyoruz. Uzmanların dediğine göre 100'den fazla atom bombası gücünde bir etki bırakmış. Orada bölgedeki kardeşlerimizle, yetkililerle de görüştüğümde herkesin sesindeki o korkuyu, o paniği hala daha saatler geçmesine rağmen hissedebiliyoruz. Allah böyle bir imtihandan bütün memleketimizi, bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Bu bir tabii ki bir imtihan. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> buyuruyor ki biz sizi açlıkla, yoklukla, hastalıkla, malla, evlatla imtihan edeceğiz buyuruyor. Biraz eksiltecek, bizi kulluğumuzu ölçecek. Şimdi kulluğumuzu gösterme vaktidir. Allah'ımıza karşı olan samimiyetimizi gösterme vaktidir. İsyandan uzak olma günün vaktidir. Vefat edenlerimiz var, ölü sayılarımız çok ama Efendimiz Aleyhisselam müjde vermiş. Enkaz altında ölenler şehittir demiş. Hadis-i şerifte buyruluyor ki Eşşühedâ'u hamsetun, şehit 5 çeşittir. El-med'un, iç hastalıklarından ölen, vebadan ölen, el-mebtun, ishalden ölen, vel garik, boğulmaktan ölen, denizde boğulan, suda boğulan, ve sahibül hedm, göçük altında ölenler, ve şehidu fi sebilillah, ve Allah yolunda cihad ederken ölenler. Evet, ve sahibül hedm, göçük altında, enkaz altında, depremde, herhangi bir vakada göçük altında kalanlar da şehit sevabıdır. Şehit mertebesine yükseliyor. Bizim en büyük mutlu umudumuz, tesellimiz de budur. Tabii ki insan vefatı kahrolur ama ne mutlu ki bizim müminlerimiz şehit makamına yükseldi. Allah geride kalanlara sabır ihsan eylesin. Tabii ki bu imtihan sadece depremde hasar gören, enkaz altında kalan, ölen, yaralananların imtihanı değil. Yüce Rabbimiz buyuruyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Biz ölümü ve hayatı imtihan olsun diye yarattık. Kim daha güzel iş yapacağını göresiniz, görülsün diye, görelim diye bunu yaptı. Şimdi bu imtihan sadece oradaki depremzedelerin imtihanı değil, depremin dışında kalan bizlerin de imtihanı.
Şimdi biz duyuyoruz ki bazı ihtiyaç malzemeleri 2-3 kat fahiş fiyatlara çıkmış. İşte bunlar imtihanı kaybettiler. Allah bundan razı gelmez. Eğer bu haber gerçekse Allah bu insanları dünyada ve ahirette mutlu ve mesut etmez. O kazandıkları, sahtekarlıkla kazandıkları o para asla onlara hayır getirmez. Böyle bir günde bizim kenetlenmemiz lazım. Birlik olmamız lazım. Maddi manevi tüm imkanlarımızı seferber etmemiz lazım. Ve sosyal medyada olayı dezenformasyona sokmak isteyen, kendi ideolojilerini rant sağlamak isteyen aşağılık zihniyetlere de sakın kulak asmayın. Devletimizin kendi resmi kurumlarından gelen haberlere itimat edin. Onlara itibar edin ve yalan haberlere asla da yaklaşmayın. Çünkü şu an maalesef böyle bir günde bile bunu suistimal edebilecek bir zihniyetle karşı karşıyayız. Biz müminiz elhamdülillah. Biz büyük bir devletiz. Biz büyük bir milletiz. İslam toplumuyuz, Müslüman toplumuyuz. Biz bütün badirelerden, imtihanlardan imanımızla, birliğimiz ve beraberliğimizle kalktığımız gibi inanıyorum bu büyük imtihandan da imanımızın kuvvetiyle dostluk, kardeşlik, mümin birliği içerisinde bu imtihandan da güçlenerek çıkacağız Allah'ın izniyle. Allah sabırlarımızı arttırsın. Ölülerimize rahmet versin, derecelerini âli eylesin. Kalanlarına sabırlar ihsan eylesin. Yaralılarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Enkaz altındaki bütün kardeşlerimizi sağ salim kurtarabilmeyi yetkililerimize nasip eylesin. Allah devletimize, milletimize güç versin. Bu yaraları en kısa zamanda sarabilme imkanı ihsan eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenlere de Rabbim fırsat vermesin. Bu yaşadığımız bu musibeti, bu imtihanı Rabbim günahlarımıza kefaret eylesin. Bununla kafi gelsin. Bize verilen bu imtihan bununla kafi gelsin. Allah taşıyamayacağımız yükü vermesin. Ve ben bütün mümin kardeşlerimize, tüm ülkemizdeki bütün mümin kardeşlerimize şu duayı tavsiye ediyorum. Yunus Aleyhisselam'ın duasıdır. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu duayı bol bol yapalım. Bu dua musibetlerden bizi koruyabilecek bir dua. Allah'tan af dileyen bir dua. Kendi kulluğunu ve acziyetini bildiren bir dua. Rabbim başta ülkemiz olmak üzere bütün ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı her türlü afattan muhafaza eylesin. Ülkemize bir daha böyle bir imtihan göstermesin. Ve en çabuk ve en güçlü şekilde bu imtihanın altından da güçlenerek kalkmayı bizlere nasip eylesin. Orada şu anda canla başla çalışan bütün yetkililere, gönüllülere güç kuvvet versin, sabır versin. Ve aslı Haberler dışında hiçbir şeye itibar etmeyin. Kamu kuruluşlarımızın yönlendirmesiyle o bölgedekilerle irtibatta olmayı da ihmal etmeyin. Bugün birlik ve beraberlik günümüz. Tüm imkanlarımızı bu uğurda kardeşlerimizle birlikte paylaşmayı ve tüm imkanlarımızı seferber etmeyi de ihmal etmeyelim. Allah devletimizi, milletimizi İslam ahkamıyla yüceltsin ve muhafaza eylesin. Her türlü iç dış afetlerden, her türlü musibetten bizleri muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.